Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir video daha çekeceğim. Adı Eyvah! Cupcake uyanmıyor. Sabah olmuş. Cupcake uyandırayım da bir an önce okuluna gitsin. Cupcake, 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 Pişt, Cupcake. Eyvahlar olsun. Cupcake uyanmıyor, Cupcake uyanmıyor. Onu doktora götürmem gerek. Aa, şey. Ay, hemen bir şey düşünmem gerek. Hemen bir şey düşünmem gerek. Cupcake uyanmıyor. Gel kızım gel. Doktora gidiyoruz gel. Yat bakalım. Umarım önemli bir şey yoktur. Aa, tatlım benim. Doktor bey, doktor bey. Geldim, geldim. Evet, ne sıkıntınız vardı? Kızım ikide bir uyanmıyor, uyuklayıp duruyor. Onu kaba kuvvetle uyandırmaya çalıştım ama yine de uyanmadı. Lütfen ona bir şey yapın. Bakalım. Kalbi atıyor. Gözleri oynak. Tamam. Demek ki bu kızda uyanmama hastalığı var. Birkaç gündür laptop veya televizyon izliyor mu? Aa, her gün sormayın. Her gün laptopun başında kalkmıyor. Ödevlerini bitiriyor, direkt yapıyor. Yani direkt video izliyor. Bu yüzden çok kötü durum. Nereye hallere düştük? O zaman bu kızda televizyon izleme hastalığı var. Bu böyle bir teşhis koydum. Aa, haklı olabilirsiniz. Peki şimdi uyanması için ne yapmalıyım? Okulda gidecek o. O zaman şöyle yapalım. Ona bir hap vereyim. İçsin, okula gitsin. Eve dönüşte de yine bana getirin. Ondan sonrasını hallederiz. Tamam, çok teşekkür ederim doktor bey. Teşekkür ederim muayene ettiğiniz için. Bir şey değil hanımefendi. Yat bakalım şu hapı iç. Evet, bir dakikaya uyanır. Bir dakika sonra. Bir dakika sonra. Cupcake uyanmaya başlar. Anne, anne. Aa, Cupcake uyanmamıştın. Ne oldu sana? Hastalık varmış. Seni doktora götürdüm. Hastalığının ne olduğunu söyledi. Neymiş? Laptop hastalığı. Bir sürü laptop izlediğin için sana bugün laptop yasak. Ya ama anne.
İtiraz yok. Bugün akşam da doktora gideceğiz. Bakalım doktor ne diyecek. Ama anne. İtiraz yok. Şimdi doğru okula. Ya. Ya. Tamam gidiyorum. Gittim bak gittim. Gördün mü gittim. Bir dakika arkadaşlar, kurmayı unutmuşum şeyi, okulunu. Evet. Görüşürüz. Ay ben de şu sıraya gideyim. Ne? Ay sonunda okula geldim. Yaşasın okul açtık. Ay okul açtık. Ay arkadaşlarım geldi mi acaba okul arkadaşlarım? Hı. Ay onu bunu bilmem ama ben sınıfa gidiyorum. Miu miu miu. Cupcake cupcake cupcake. Aa, ben hangi sırada oturacağım? Şuna geçeyim. Evet böyle daha iyi. Evet tamam. Evet. Ben de geldim. Merhaba, hoş geldin. Yanıma otursana. Çok iyi oldu. Beraber oturalım. Kim gelsin, kim gelsin, gelsin. Yok o ya. Ben de geldim arkadaşlar. Hoş geldin fıstık. Hoş bulduk Cupcake ve Mini. Bugünkü ders ne acaba? Biraz kayar mısınız? Lütfen. Üzgünüm tatlım, daha fazla kayamıyoruz. Aa, sen kay. Aa, kayamam ama ben. İdare edeceksin artık böyle, ne yapalım? Ay kaydım biraz kaydım. Dur bakayım bu işe yaradı mı? Yo hala işe yaramadı. Kayın bakayım siz. Kaydık kaydık. Ah daha kayamayız biz de. Bu kadar sıra zaten. Mini minnacık. Evet. Ama ben yine görünmüyorum. Öğretmen beni nasıl görecek? Ha bu daha iyi. Evet. Burada durayım. Evet tamam. Dindan. Öğretmenler zili çaldı. Yaşasın, öğretmen geliyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz fen bilgisi. Şimdi hemen çalışın bakalım. Pıtır, çalıştın mı dersini? Çalıştım öğretmenim, hem de çok. Şimdi hemen yaparım bitiririm. Bitti öğretmenim. Tamam buraya koy. Evet. Öğretmenim ben haftalık ödevleri de vereceğim. Tamam buraya koy. Tamam. Ben de yapayım. Ben hiç çalışmadım. Ne yapacağım kanki, bir fikir ver bana.
Sen çalıştın mı bakalım Lili? Aa, öğretmenim çalıştım evet. Annem bana süpersin dedi. Çok güzel olmuş dedi. Aa, o zaman senin notunu 100 bekliyorum. Eyvah. Cupcake ne yapacağım? Ben nasıl 100 alacağım, çalışmadım bile. Hem ben fen bilgisini onu bile bilmiyorum. Teneffüste beraber bakarız bir şeyler, tamam mı? Tamam ama teneffüse kadar benim bu fen bilgisi sınavını bitirmem gerek. Aa dur, öğretmenim bir mazeret duyacağım. Öğretmenim ben tuvalete gidebilir miyim? Gidebilirsin tatlım. Tamam. Ah, böylelikle zil çalana kadar burada duracağım. Ve zil çaldığında öğretmen dışarı çıkınca o zaman ben de içeri gireceğim ve fen bilgisi sınavına çalışacağım. Din don dan. Ah, zil çaldı. Çıkabilirsiniz. İyi teneffüsler. İyi teneffüsler öğretmenim. İyi teneffüsler öğretmenim. Size de iyi teneffüsler çocuklar. İyi teneffüsler. Ya ben bir şey yapabilseydim. Bir dakika arkadaşlar, yere bir şey düştü. Aldım. Ay ben de geldim öğretmenim. Aa zil çalmış. Hadi çalışalım şu derse. Şimdi A şıkkını işaretle. İşaretleyelim. B şıkkını işaretle. İşaretleyelim. C. Aa, tamam. Din don dan. Zil çaldı, tam zamanında bitirdim. Evet aynen öyle tatlım. Aa, ben de bitireyim şimdi. Ben de bitirdim tatlım. Tam da ben de bitirdik. O mazeret uydurmasaydın öğretmen nasıl yapardı bize? Niye bileyim ederdi. Tamam lafı uzatmadan gidelim hadi. Ben geldim çocuklar. Evet, fen bilgi sınavlarını alayım. Öğretmenim ben yaptım. Bu ne böyle? Yanlış yanlış hatalar. Lili senden 100 bekliyordum. 20 vereceğim bu galiba. Ay bilemedin ol. Öğretmenim çok özür dilerim. Size mazeret uydurdum. Arkadaşımdan kopya çektim. Cupcake bir daha o arkadaşına kopya vermeyeceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı öğretmenim, ben de bitirdim. Buyurun. Din don dan. Çıkabilirsiniz çocuklar. İyi günler. Teşekkür ederim öğretmenim. Yüz almayı bekliyorum ben. <laughs> İyi günler dilerim. Gittim. Ben de gideyim. Kanka görüşürüz. Ben de gittim. Ya annem bana çok kızacak ya.
Cupcake eve varır. Annesi kapıyı çalınca açar. Din don don, din don don. Ah, kızım geldi. Merhaba Cupcake. Merhaba anne. <laughs> Bugün sınavıma çalışmadığım için öğretmen bana çok kızdı. Sınavdan 20 veya 10 alacağımı söyledi. Ah, tamam, sen uzan. Ödevlerini yarın yapsın artık. Doktora da gitmeyin zaten, durumu iyi. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani bunda şimdi bölüm falan yok. Yani 1, 2, 3 falan yok. Bu yüzden bunun devamını beklemeyin arkadaşlar. Başka videolarda karşınızda olacağım. Görüşürüz.